Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün iki milyon Morde'ye karşı oynayacağız. Takımımızda iki milyon Corki var. Bir tane bir milyon Zyra var. Göremiyorsunuz şu an kameramdan dolayı. Hatta kamerayı bir kapatayım, onu da görün. yedi yüz kırk sekiz K Yuumi, üç yüz K Kai'Sa. Yani ilginç bir oyun olacak. Diamond üç altmış iki L P'yiz, E U S'teyiz. Hazırsak oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar aynı zamanda Twitch'te yayındayız. Her gün saat sekizde yayınlarımız oluyor. Beklerim hepinizi. Burada bir savaş çıktı. Bizim Nunu'nun oynamaması lazım oraya. Girdim rün ve eşya dizilmiş. Şu anda ekrana gelmiştir. Video hoşunuza giderse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Sizden şöyle iki bin üç bin beğeni bekliyorum. Siz beğeni attıkça videolar önerilecek. Daha çok insan görecek. Kanal büyümeye devam edecek. Beğeni atanlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hadi devam edelim. Karşımızda iki milyon Morde var demiştik. Teleportun yanına hayalet girmiş. İlginç bir tercih. Biz de Doran yüzüğü iki pot başladık. Morde'ye karşı böyle başlıyorsunuz. Şöyle minyonları bir stackleyelim. Oyun başında Q açıyorum. Daha sonradan E açacağım. Böyle Q sayesinde stack kasabilirsiniz. Morde aşırı bir zarar veremeyecektir size. Oo, çok kötü oldu ya. Minyon ölmemeliydi. Da bıraktım. Son vuruş gerçekleştireceğim. Graves'in gelme ihtimali var tapa. iki leveli bekliyor. Bakın şunu kesince iki olacak ve oldu. Biz de iki leveli bekleyelim. Biz de olduk. Hemen bir uzaktan E. Bakın can erimeye başladı ufak ufak. Başlarda çok hasar atamayacaksınız ama ilerleyen dakikalarda hasarınız bir hayli artacak. Bunun garantisini veriyorum. Biraz bekliyorum. Minyonlara oynamak istiyorum. Sanki Graves burada gibi. Bu adam Graves'e mi güveniyor? Bakın minyona geleceğimi düşünüp Q attı. Genelde Mordeler minyona geldiğinizde size skill atar. Ona göre oynayın derim. W atsam mı? Açmayacağım. Bir daha E'ye verdim. Şöyle bir E daha. Büyüyü alamadık ama olsun, hasar verdik yine Morde'ye. Ufak ufak darlayacağız adamı. Bu lane'i böyle kazanırsınız. Yani düşünün, bu adamın iki milyon Morde'si varsa her şeyi biliyordur. Rakibe karşı nasıl oynayacağını falan. Mid'de ne oluyor? Bir savaş çıkmış. Şuraya bir totem attım. Tamam. Graves de orada. W'mu da açtım. Yavaşlattık. Bakın bayağı bir canını aldım Morde'nin. Minyonlar da vuruyor. W'su gitti, güzel. Oo. Ya Q'ları çok kötü atıyorum nedense. Bu adam birazdan ölüyor. Fazla bir zamanı kalmadı. Şimdi bunu öldürmem lazım ama bak yine W'sunu bastı. Peksimetimiz geldi. Öldü mü? Ölmedi. Biz öldük mü? Ölmedik. Çok şanssızlık ya. Teleportunu basıp hayalet basabilir. O yüzden çok durmayacağım burada. Bir base atıp hemen geliyorum arkadaşlar. Lane kötü kaldı. Sıkıntı değil. Oo, teleport bile atmadı. Teleport atmadıysa o zaman devam edeceğiz buraya. Şimdi attı. Güzel.
Aslında bakın biraz daha oynayabilirim. Uzakta ne yapacağım sonuçta? Flash'ı da yok. Uzaktan X P alalım. Bakın freeze atmaya çalışıyor. Freeze attırmayacağım sana. Dakika altıda bir tane daha Peksimet gelecek. Graves burada olmazsa kazanacağız bu lane'i. Halet bastığı anda halet basmam lazım. Şöyle bir E. Güzel. Lane'i dondurmasına izin verseydim çok zararlı çıkacaktık. Tamam, base atabiliriz artık. Bana gelecek mi? Geliyor. Tamam, atıyorum base'imi. Şimdi ne alacağım? Kara mührün, kara mührün yanına Doran yüzü alacağım. Ve daha güçlü olacağız. Hadi bakalım. Tekrardan geldim dizginsizden. Bakın ne aldım? Görün istiyorum. Tutuştur aldım. altı leveli beklemem lazım. Bu adam bana gelip ulti atarsa ölme ihtimalim yüksek. Ya tüm skill'lerini dodge'lamam lazım en azından. Güzel. Bakın şu an rezil oldu. Hiçbir şey yapamayacak. Bir E daha attım. Tamam, bu adam öldü şu an arkadaşlar. Lan yayını falan mı ghostluyor? Nasıl anladı lan öldüreceğimi? İlginçtir ki adam öldüreceğimi anladı. Normalde Mordeler baitlerdi böyle ultisine falan. Bu adam baitlemek bile istemedi. E Ignite Q atacaktım ve ölecekti. Olmadı. Şimdi ne yapmam lazım? Son vuruş yapacağım. Minyon kaybetmesini istiyorum. Bakın minyonlar yavaş yavaş ölmeye başladı. Büyüyü kaçırmayalım tabii ki. Güzel. Lane bize doğru gelebilir. Bu bizim için bayağı iyi. Tamam. Şu an bozmak istiyorum ama burayı. Çünkü base atacağım. Pırıltı parası birikmiş. Hemen base atıp pırıltıyı alacağız. Yine lane dondurmaya çalışıyor. Yani ne işine yarayacak bilmiyorum çünkü A P kasıyorum. Dostlarım tekrardan geldim. Pırıltı bitti. Şu anda Graves'in bende olma ihtimali yüzde seksen gibi bir şey. O yüzden buraya bir totem bırakacağım. Bıraktım totemi. Şimdi Morde'ye ilerleyeceğim. Burada Morde'nin direkt ulti atması da çok muhtemel. Graves'i botta gördük. Önce bir dürtelim kardeşimizi. Daha sonrasında oynarız üzerine. Arkadaşlar E'yi üç defa verdim. Artık Q fulllemeye başladım. Bunun sebebi belli bir hasardan sonra zaten stack yapmanız gerekiyor. Hani daha fazla hasar vermeniz bir işe yaramıyor E ile. Biraz stack yapıp Q maxlemeniz gerekiyor. Umarım anlatabilmişimdir. Q'nun cooldown'u düşmezse late game'de stack sayınız az kalır. Şöyle bir yolladık skill'lerimizi. Morde'nin bayağı bir aklı karıştı. Bence böyle bir Nasus'a karşı hiç oynamadı. O yüzden bilmiyor.
Bir E atsak. Dürteceğiz, dürteceğiz. Sonrasında da öldüreceğiz bunu. Bakın dizginsiz gelirse bitkinlik alırım. Yine öldürürüm. Vuramadı. Bayağı tilt oldu bak. Vuramayınca cidden tilt oldu. Acaba öldürebilir miyim? Güzel. Şu an manam yok sanıyor. O yüzden girmek isteyecektir. Şu an manamın azlığına güveniyor bu adam. Ben onu anlamış bulunmaktayım. Ya da Graves'e güveniyor. Şöyle bir bait yapmayı planlıyorum. Buradan mana basma alacağım ve bu adam ölecek. İzleyin. Bir E atalım. Keşke atmasaydım o E'yi. Şimdi manayı alamayacağız.
An ally has been slain.
Aldık.
Shut down.
Bakın söylediğim olayı yaptım. Sadece ultisi biraz fazla güçlü karakterin. Biraz geç yaptım ya. Hayaleti de gitti ama güzel. Şöyle pingleyelim, belki ormancı gelir. Bence bayağı worth oldu ya. Tamam ölmeyelim de bir base atalım. Adamın her şeyini pingledim. Tekrardan geldik dostlarım. Bu adam üzerime koşuyor anlamadığım bir şekilde. Şöyle bir girmek istiyorum ben buna. Öldü. Nasıl öldürebileceğime inandım. Adamın çünkü ultisi yok. Sihirdar büyüleri yok. Ölmekten başka bir yolu da yoktu ya. Yine mi bana geliyorlar cidden? Yeter ya. Ya yine mi bana geliyorlar derken önceki oyunlarda çok fazla böyle kule altına alacakken gank yedim arkadaşlar. O yüzden sinirlendim haliyle. Beni de yanlış anlamayın. Morde'yi kesmem şerefine şöyle güzelinden bir üç bin, beş bin, on bin beğeni atın ya şu videoya. Kanalı coşturmak sizin elinizde arkadaşlar. Siz beğeni attıkça videolar önerilir. Ben bunu söylemeyi sevmiyorum ama dediğim gibi. Az kalsın ölüyorduk ha bak. Biraz hatalı oynasam ölecektim.
Fall.
Grace Vadi aldı. Bu arada dostlarım Discord'a gelerek R P çekilişine katılabilirsiniz. Şu anda ekrana gelmiştir Discord kanalımız. Her hafta böyle dört yüz R P, dört yüz R P. Gelecek haftalarda daha yüksek şekilde R P dağıtacağım sizlere. Discord'un botu sayesinde çekilişimizi yapacağız. Katılıp kazanabilirsiniz. Ha aynı zamanda bir ve bir turnuvaları da olacak. Her cumartesi pazar. Onlara da katılabilirsiniz. Discord'da ben bayağı bildirim atarım. Bildirimleri isterseniz gizleyin, susturabiliyorsunuz.
Birazcık vurduk. Şimdi base atacağız. Bakın adamı solo killledim. İki ormancı da gelmedi. iki milyon Morde'yi tokatladık. Tekrardan geldim. Doran yüzüğünün birini sattık. İlah sindiren aldım. Dizginsizden bitkinlik aldık. yüzde yirmi sekiz bekleme süresinde azalma var. Sadece stack kasmaya başlayacağım. Graves gank atabilir çünkü vadisi var. Neden olmasın yani? Neden gank atamasın değil mi? Bir totem atalım. Biraz daha dürteceğim. Bakın bu adamın tek bildiği şey lane dondurmak. Nasus'a karşı lane dondurmalıyım diyor. Ama E-skillim sayesinde ben o lane freeze'ini bozabiliyorum istediğim gibi. Hatta bu adamı da bir keselim ya. Skill atacaktım da neyse. O da teleporta hazırlanıyor sanırım. Haritada bir yere baktı. Bize geldiğini gördüm Graves'in. Ya Graves seni bilmiyor muyuz kardeşim ya? Öldü. Ulti alamadan öldü. Bu da ölecek. O da öldü. Helal bize be. Bakın oradaki mekaniği anladınız mı? Ota girip çık yaptım. Morde ultisini atamadı bir türlü. Güzel. Burayı da alabiliriz.
Your team has destroyed.
Videoda kaç kill aldım umurumda değil. Morde'ye karşı nasıl oynadığımı izlemeniz için bu videoyu atacağım. Normalde ben böyle bol kill'li videoları falan atarım. Taşıdığım oyunları atarım. Ama bu oyunda da yine taşıyoruz. Baksanıza Jorki, ben, Nunu taşıyoruz. Bot lane biraz eşit gidiyor. O yüzden onlara bir şey söylemeyeceğim. Kuleyi de alıyorum. İki, de, iki tane ejderimiz var. Üçüncüyü de alacağız ve bu oyunu kazanacağız. Her şey kuralına göre arkadaşlar. Oo, Kai'Sa geldi. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gideyim. Sal beni. Bu da exhaust attı, ulti attı. Her zaman kenarda bir silahınız olsun. Tüm summoner'ları basmayın. O geliyor lan bu halen. Manyak oğlum bu Kai'Sa. Base atalım burada. iki yüz dört stack'imiz var. Yavaştan arttıracağız bunu. Sen ne kadar gıcıksın ya. Al lan, base atmıyorum. Biraz manam olsa seni var ya gömerdim ya o lane'e. Kovalayacak mı bizi? Kovalamaz herhalde. Yine W deneyecek. Deniyor. Base'imizi atalım artık.
Bakın yine baitini yiyecek bu adam bence. Şöyle bir E attım. Beni öldürme ihtimali var. O yüzden gidemiyorum. Burada burada adam. Aha burada. <laughs> Yat bakayım Kai'Sa yat. Seri yat Kai'Sa. Asistimi getir benim. Bir saat kovaladım beni. Sonunda da ölürsün böyle. Şuraya bir teleport atacağım. Buraya oynamak istiyorum. Geldim abi. Arkalarından geliyorum. Ninja Tabisi'nin yanına item ekledim bayağı bir. Keşke takım beni takip etseydi ama. Bak bak Yuumi'ye bak, kaçmaya çalışıyor. Gel lan buraya. Zınk. Güzel bir teleport sonucunda rakibimizi alaşağı ettik. Flash'ını attı, güzel. Bakın bir teleportla oyunun seyrini nasıl değiştirdim. Ya zaten biz kazanıyorduk da daha da kazanmaya başladık. Güzel teleportlar atmaya çalışın. Rakip takım F F attı. Dakika yirmide üç sıfır üç, yüz yirmi beş C S. iki milyon Morde'yi darma duman ettik. Hadi gelin ne kadar hasar attık, kaç L P geldi ona bakalım. on sekiz L P geldi ve şu anda yetmiş, yok seksen L P olduk, güzel. Hasar tablosunda da bakın en yüksek hasarı Corki atmış, sonra biz atmışız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.